Selam. Bir saniye. Evet. Burası evet benim klasik yerim. Arkadaşlar şimdi oyuna gidin. Şimdi özel bir şey. Karneniz kaç not aldınız? Karneden kaç gün geçti ama olsun. <laughs> Neden olmasın? Evet. Benim yani. Ben takdir aldım. Onur belgeselim neden kaldırılmış? Allah Allah. Evet. Oha. Evet, iki saniye önce video çektim. iki saniye. Bir, iki. Evet arkadaşlar, bugün Roblox oynayacağız. Evet, çok Evet, karakterimi bayağı bir değiştirdim. Bak şimdi. Nasıl olmuş karakterim? <laughs> Evet, çok güzel olmuş. Vallahi yani çok gerçekçi bir karakterim var. Evet, yüzü böyle hareket ediyor, konuşuyor. <laughs> Evet, böyle. Şuradan gözlerini görebilirsiniz. Mini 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 minnacık. Gözüküyor. Evet, bugün bugün yapacağız. Hep şu şey neydi bu? Abuzin <laughs> Abuzin Game. Hep bunlar çok ünlü oldu ya. Çok saçma. Hiç bile izliyor artık videolarını. Bak minik beyin. Evet. Videoya başlamadan önce düşünmedim. <laughs> Şimdi videoya zaman. Arkadaşlar parkur yapalım bakalım. Bunlar benim oynadığım oyunlar. Bak. Zeka. Bu çok sinirlendirici şu. Bak şunun bir de klasiği var. Hadi klasiği kolay da. Bunun çok zor. Buna girsem şimdi kırk saat kırk saatte anca bitiririm. Bir kere bitirmiştim, o da şans. Ama bu çok zor. Böyle üç kafa var. Ama diğerinde oyunun içinde bir milyar kafa var. Tabii ki de ona girmeyeceğim. Ben bunu tamamlamaya çalışıyordum. Tabii her hafta sonu. <laughs> Ya arkadaşlar, oyuna başlamadan önce bizim burada hayvan gibi kar var. Bir saniye şuraya gözüküyorsa artık gözümün içine bak. Hem İnek Şaban'da vardı. Kim bana yan bakıyor diye İnek Şaban böyle. İşte tam böyle yan bakarım. Şu an telefona bakmama rağmen şöyle. Evet arkadaşlar. Ronaldo bir saniye. Evet. Daha kolay. Ne oldu ya? Tamam şimdi daha iyi. Su. Ucundan değdi. Ucundan. Ama bu böyle bitirilecek bir Abuzittin şeyi. Sokakta ne gördüm bacım? Doberman. Başka ne göreyim artık korona var. Hiç kimse dışarı çıkmıyor. Doberman. Git bala kill kill kolo koy çiç. Ben bunu bitirmeye çalışmamışım.
Uras abi az makasını alabilir miyim?
Ee, evet bir işimiz oldu. Bakın bir ayağım şu an havada duruyor ve diğeri de havada duruyor. Süpermenim ben. Uçuyorum. Şöyle daha iyi. Tutunmam vardı. Su. Tutunma olmasaydı ben şu an. Ekran. Ha. Evet arkadaşlar, bunlar yok olan şeyler biliyorsunuz. Gidince kırılıyor. Merdiven vallahi hiç paslanmamış. Ama gidince direkt kırılıyor yani. Dolandırdılar bizi. Dayanıklı merdiven sandık. Bak şimdi bir saniye.
Evet, tam böyle. Ucundan su. Ucundan su. Evet. Ayağım buranın içine girdi. Bir daha çıkamayacağım. Kesinlikle çık. on saatlik bir işim var. on saat sonra görüşürüz. Evet, on saat geçti hala. Evet, hiç ha yirmi beş saat geçti. Sabah oldu şu an. Şu an pazar günü kesinlikle. Günlere bakarsak kesinlikle C M T yazmıyor. P Z yazıyor. Yallah yallah yallah. Ne? Hı hı. O zaman böyle olacak. Su. Benim elim çok terliyor ama olsun. Neden olmasın yani. Abi bunu da bu çıkarsa. Bir saniye. Baştakinin aynısı kesin sarı olmadığını bilmiyorum. Sarı olmamış. Si. He, şu tam ortasından geçeceğim. Hem bir kolum mutantlaştı benim. Büyüdü. Adam oldu. Bakın. Bir kolum böyle dönüyor. Hmm. Unuttum. Bir saniye, ben sarıdan gitmiştim, o zaman burası. Tamam, sakin. Vallahi tam düz yapsam gidilecek yer. Füfürü füfürü. Ben Evet arkadaşlar, hem bugün cumartesi bildiğiniz gibi. Çalışmalarınızı yaptınız değil mi? Karneniz yüksek olacak mı? İkinci dönem tekrar alacak mısınız? Onur alacak mısınız? Bir saniye, bir video vardı. Ee, videoda e, o onur öğrencisi onur bölgesini alamamıştı. Çok saçma. Bunlar zon gibi. Zon. Evet, Amazon. Amazon pırlanta. Kanalmaz Amazon. Bakın. Ben yok oldum ben. Bak bir saniye. Bak. Evet. Ara sıra böyle şeyler olabilir. Bakın arkadaşlar, oyunun hilesini vurdum. Şurada görüyorsunuz bakın. Şurada bir bütünlük var. Oradan çok kolay geçiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaş da geçti. Vallahi ben dolaşmaya üşeniyorum ama olsun. Zıplayarak geçilmiyor mu? Ya <laughs> geçilmiyormuş. İlla ki dolaştıracak bizi. Dolandırıldık. Dolaştırıldık. Tutunma yok muydu? Tutunma yok muydu? Ama ama. Şimdi bak. İnsan çalışınca her şeyi yapabilir. Ama ilk denemede hiçbir şey olmaz.
Evet, kırk saat burada durunca ben. Bir saniye. iki dakika dursak zıplasın. Hayır ya, üşeniyorum. Böyle daha kolay. Bu zor mu diyorsun? Perspektif bu aşağıda aslında aşağı inmiyor. Böyle aşağı iniyor gibi gözüküyor. Ama aslında değil işte. Ama hakikaten aşağı iniyor gibi gözükmüyor. Bak şimdi. Ben adamım. Ama aslında hayır. Bak şimdi. Evet, çok kolay. Burası zor mu? Arkadaşlar. Bak düz yürüyoruz anca o kadar yani. Ben burayı geçmiştim. He, ben dropper'ı bitirdim ya, baştan başlattım. Olsun. Neden olmasın yani? Kesin bak, çünkü şurada zıplamalarım çok yakınlaşmıştı. Burada çok uzak oldu. Buradan zıplayacağım. Bak şimdi yine dedim. Bak. Şimdi yedi yüz seksen iki o zaman tamam, böyle gideceğiz. Hayır, yine olmuyor. Hesaplamayla olmuyor. Öyle. Anca olacak.
Abi. Lan. Çık oyundan lanetli oyun. Tövbe tövbe. Ben buna neden girdim? Obiymiş. Obi? Kesmiyor. Oha. Karga. Karga killeri. Karga, kargaya öleceğimi düşün. Bak. E, küçük beyin simülatörü oynayayım bak şimdi çok güzel olacak. Böyle kafam küçücük olacak. Mini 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 olacak. Sonra da ekrana sığmayacak. Ondan zıplamamız daha zor. Ben en son gold kitap mı vardı? Ne? Ya açma. Evet arkadaşlar, kardeşim de kardeşim geldi videoyu bozmaya. Neden olmasın yani? Sal beni, sal. Lütfen sal beni. Bak lütfen.
Abi bakacağım.
Beni seviyorsan, beni seviyorsan.
Bakacağım.
Sal beni. Ağlama ve sal beni lütfen. Lütfen, lütfen sal beni, sal beni.
Ya bakacağım.
Ya sal beni.
Ya bakacağım.
Tamam bak hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Hı hı.
Bu sesi.
Evet kafam mini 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 minnacık şu an.
Kafam mini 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 minnacık.
Lan ben ne ara zıpladım? Ben zıplamadım ki. Çık git ya. Git. Zıplanmıyor mu lan? Zıpla. Evet arkadaşlar. Zıplama tuşunu kırdım. Çok güzel bir şey. Ya da terden olmuyor.
<sighs> Düş bakalım. Hayır. Olsun, zıplayayım en az. Kitabı bırak. Hayırlı uğurlu olsun, zıplanmıyor. Evet arkadaşlar, ben bu sorunu bir seksen yılda düzeltirim. Wow. Hadi görüşürüz. Video uzun olmasıysa görüşürüz değil. Oha. Arkadaşlar, iki kutsal görev vardır. Bu sizler için. Birincisi on sekiz yaş ve altı için ders çalışmak. Kutsal <laughs> görev. İkincisi de abone olmayı unutmayın. Hadi lan görüşürüz. Sen. Hem videoyu sonuna kadar izleyen varsa adamın önde gidenidir. Ama kızsa <laughs> ben çok mu uzattım lan? Oha, bir dakika uzatmışım. Kapan. Hadi görüşürüz.